Merhaba arkadaşlar. El Muiz ismindeyiz. El Muiz isminin anlamı, özellikleri, zikir sayısı nedir? Üstün kılan, izzet ve şeref veren, mülkü dilediğine veren demektir. Allah kendisine inananları yükseltir, şereflendirir, başkalarına üstün kılar. İman ehli kişiler Allah'ın aziz ve değerli kıldığı kimselerdir arkadaşlar. Muiz ismi üstün kılan, şereflendiren demektir arkadaşlar. Toplumda saygı görürsünüz. Arkadaşlar El Muiz isminin zikir sayısı yüz on yedidir. Ve bu ismi okuyan kişiler şeref ve itibar kazanır arkadaşlar. Bütün işlerinde yüceliklere erişir. Bir daha geriye düşmez. Adı sonsuza kadar, her şeyin sonu var da hani o sonsuz kıyamete kadar hayırla anılır denmiş arkadaşlar. Böyledir. Güzeldir arkadaşlar. Bu isimler, ya Allah'ın her ismi güzel. Yani hepsiyle zikredip dua edebilirsiniz ama anahtar gibi düşünün arkadaşlar. Hepsinin farklı açtığı kapılar var size. Mal, şöhret, zeka, işlerin rast gitmesi, düşmanın belasını bulması gibi, kötünün belasını bulması gibi. Her düşman da belasını bulmaz. Çünkü o insan iyi bir insansa o kötülüğü hak edecek bir şey yapmamışsa size ya da başkalarına onu bela bulmuyor arkadaşlar. Yani insanın bakarsanız İslam'da bir gülümsemesi bile sadaka yerine geçiyor arkadaşlar. Bir, birini gülümseyerek ağırlaması, hoş sohbet etmesi, onunla gülümsemesi bile nice belaları def eder. Yani görüyorsunuz ya, adam yani yoldan çıkan araç geliyor, vurmadan adama geçiyor filan. Böyle şeyler görüyoruz ya da ne kazalar atlatıyor adamın burnu kana, kanamıyor filan. Yani Allah'ın koruduğu gibi kimse koruyamaz asla. Görüşürüz.